Efendim. Evet, aynen öyle oldu sevgili kardeşim.
Oyla girmediniz siz oraya.
Evet.
Çok haktan söz ediyorsanız istifa edin.
Olur kardeşim. Çok teşekkür ederim. Seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım kardeşim? Sağ olasın. Her şeyimizi yaptın. 15 milletvekili geldi ve YSK da mecbur kaldı. Dedi ki hem ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yapmayın. İnsanlar istediğini söyleyecek. Ben de cevabını vereceğim. Gerek yok. Allah Allah. Ne demek? Alıştılar. Alıştılar bu işleri yaptırmaya ama Meral Akşener girmiyor.
Tamam devam edin. Tamam. Aradan.
Ya araba şurada abi, gelsin.
Tamam hadi. Abla tamam. Abla tamam. Sakin ol. Aygaz dedi adam orada sivri gidiyor, orada ağlıyor. Gelsin o kadın, para vereyim ya, zekat vereyim ya. Tamam beyefendi. Zekat verecek adam bulamıyoruz ya.
Konuş enişte konuş.
Millet aç. Öyle bir şey yok.
Ya tamam.
Beyefendi bağırmayın. Tamam.
Arabaya gidelim hadi. Geç kenara Hafsa.
Şu millet şunlardan kurtulmadı ya. FETÖ'cü. Kendisi FETÖ'cü. Yurtta sol, cihanda sol. Bu.
Beyefendi. Beyefendi tamam. Arabanız nerede? Hanımefendi arabanız nerede?
Bu millet biraz uyansın Allah aşkına, uyansın ya.
Ya milletin aklı yok, susar mısın?
Öyle bir şey yok ya. Millet aç. Nereye aç? Zara ya, Sivas'ın ilçesi ya. Millet son model arabayla geziyor ya. Kardeşim ben 40 yaşındayım. Benim çocukluğumda araba yoktu piyasada, araba. Şimdi park edemiyoruz. Millet affedersiniz öyle böyle para harcamıyor. Helal olsun da nankörlük etmesin millet. Kendisi FETÖ'cü, girmesin oraya. Tamam ya.
Hadi tamam, hadi hızlı git.
Mustafa Yetiş.
Hakları yok. İftiracılar, vatan hainleri. Böyle Sivas gibi yere gelmeye hakları yok. Yok. Heh. Terbiyesizler. Utanmazlar. Vatandaşın artık be kafasından yukarı çıktı.
Tamam ablacığım, tamam.
Bunların yaptığı terbiyesizlikler.
Tamam.
Anladın mı? Heh. Provokatör, provokatör demeyin bana. Ben bu vatanın en sevgili evladıyım. Vatanım için canımı veririm.
Tamam.
Öyle lafla değil.
Tamam, hanımefendi.
O bana, o bu çıkıyorlar hemen provokatör. Ben buranın vatandaşıyım. Sivas gibi yere o karı gelemez. Anladın mı? Tamam, daha konuşmayacağım.
Ben oraya gönderdim bak gel. Çok sevindim.
Arkadaşlar resim
Teşekkür ederim abla. Çok teşekkür ederim. Tamam, sağ ol. Buyurun. Evet, aldım. Tamam. Şey yapan var mı? Ulaşabileceğiniz telefon numarası falan.
Sofrada yemek yemiştik.
Evet.
Hatırladınız mı?
Hatırlamaz mıyım ya? Ne yol yürüdük be kardeşim.
Evet.
Ne yol Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok Allah
Allah iyilik versin. Bir resim alabilir miyim?
Tabii çok sevinirim. Tabii çok sevinirim. Çok
Açıdan dedim bir selamlaşalım.
Sağ olun.